Fenerbahçe'de Emre Mor ayrılıyor mu? İşte ilgilenen ekip. Savunmaya Thilo Kehrer. Filip Kostic iddiası. Fenerbahçe'de kurmaylar, teknik heyetin raporu doğrultusunda listesindeki yıldız isimlerle görüşmelerini sürdürüyor. Takımdan ayrılacak isimler belirlendi. Bu sezon Fenerbahçe'de Emre Mor sarı lacivertlilere veda etmeye hazırlanıyor. yirmi altı yaşındaki milli oyuncu bu sezon beklentilerin altında kaldı. Tecrübeli çalıştırıcı İsmail Kartal, Emre Mor'a bu sezon üç maçta görev verdi. Yıldız oyuncu bu sezon sadece yirmi bir dakika süre aldı. Volkan Demirel'in raporuyla transferde atağa kalkan Hatayspor tanıdık bir ismi gündemine aldı. Bordo Beyazlılar, Fenerbahçe'den Emre Mor için görüşmelere başladı. Fatih Karagümrük'te birlikte çalıştığı dönemde oyuncunun yeniden form tutmasını sağlayan Demirel, Emre'yi kadrosunda görmek istediğini iletti. yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusunun iki bin yirmi altıya kadar Fenerbahçe ile sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri ise iki buçuk milyon euro olarak gösteriliyor. Savunmaya Thilo Kehrer. Fenerbahçe'de ara transfer döneminde savunmaya takviye için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Özellikle Djiku'nun, Afrika Uluslar Kupası'nda Gana forması giyecek olması sebebiyle an itibarıyla yaklaşık beş maç kaçıracak olması, Kanarya'yı yeni bir stoper almaya yönlendirmişti. Listede Atletico Madrid'den Çağlar Söyüncü ve Stefan Savic yer alıyordu. Alınan bilgiye göre menajerlerin Fenerbahçe'ye, İngiltere Premier Ligi'nde West Ham United'ın kadrosunda yer alan Thilo Kehrer'i önerdiği bildirildi. yirmi yedi yaşındaki Alman stoperin sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Tecrübeli oyuncu bu sezon İngiliz temsilcisinin formasını toplamda on iki maçta giydi ve ligde sadece dört kez ilk on birde şans buldu. Oyununun güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Filip Kostic iddiası. Fenerbahçe ve Galatasaray, Juventus forması giyen Filip Kostic ile ilgileniyor. Haberde siyah beyazlı ekibin teknik direktörü Massimiliano Allegri'nin gelecek sezon orta sahanın solunda görev yapan Sırp oyuncuyu takımda düşünmediği ifade edildi. Ayrıca Suudi Arabistan'dan da bazı takımların Kostic ile ilgilendiği belirtildi. Yıldız oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Ancak haberde tecrübeli oyuncu ile yolların Haziran ayında ayrılabileceği iddia edildi. Bunun sebebi ise yerine iyi bir ismin ancak yaz transfer döneminde takviye edilebilmesi olarak gösterildi. Kostic bu sezon Juventus formasını on altı maçta terletti. otuz bir yaşındaki oyuncu takımına dört asistlik katkı sağladı. Sırp futbolcunun piyasa değeri ise on iki milyon euro olarak biliniyor.